Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün Karaoğlan erkeği ikinci defa teke uçuracağım. Bakalım performansı nasıl olacak, hep beraber bir izleyip görelim. Evet Şaban, kaldır bakalım hele. Evet, tek taklalı bir kalkış sergiledi. Hep beraber şimdi bir performansını izleyelim.
Tamam biz onu bir yere var diye bunu oturtayım da bir bu şeyden şey olsun.
Hedef alanına girdi mi?
Bir tane kuş uçmuş bile rahat etmedi gitti ya. Kuş daha patlamamış.
Aferin.
Evet arkadaşlar, kuşumuz yoruldu. Yavaş yavaş artık inişe geliyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, kuşumuz gelip yerine indi. elli iki dakikalık bir uçum sergiledi. Yani on beşe on beş tane falan sefer atladı. Kısa tutuklarını almadım. Arkadaşlar onlarla beraber belki yirminin üzerinde atlayışı vardı. İkinci teke uçumuydu bu. Daha kuşumuzu kırk beş günlük sabit uçuma almamışız arkadaşlar. Çünkü kuşumuzun daha saati dolmamış. Saati dolup on tane, en az on tane geçerli sefer yaptıktan sonra kırk beş günlük seri uçuma alacağız kuşumuzu. Ondan sonra ne kadar oturacak, ne kadar oynayacak, ne kadar kendini gösterecek, o saatten sonra hepimiz göreceğiz. Kuş dayanırsa o zaman bakın görüyorsunuz inmiş, nasıl yorulmuş, daha saat yapmamış, bir şey yapmamış. Daha tam olarak da patlamış değil. Dişinin sırtında aynı zamanda dişi yönünden kaldırıyorum. Hemen diğer dişiyi alıyor. O derece bir azgınlık dönemine geçmiş kuş.
Ama buna rağmen yine iyi atlayışları vardı, güzel atlayışları vardı. Birçok kuş hemen kalkıp dönüp gelip iniyor. O bu kadar ayakta da kalmıyor. Ama kuşumuz gün geçtikçe üzerine koyup gidiyor. Bakalım hayırlısı olsun her şeyin. İlerleyen zamanlar bize ne gösterecek? Biz uçuracağız ve göreceğiz. Görürken de siz değerli arkadaşlara, izleyici arkadaşlara elimizden geldiğince göstermeye çalışacağız. Hepinize izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.